Selamun aleyküm. Fenerler. Ne oluyor lan? Bu, bu ışıkları kim, bu mumları kim yakıyor? Onunla ben bir birebir konuşabilir miyim Allah için? Bir, bir... Nasıl kilitli kardeşim? Nasıl kilitli kardeşim? Anahtar mı bulacağız acaba? Baksana bir şeyler, birileri... Bundan bile korktum ben de var ya. Bunları birileri yakıyorsa kesin İnsan... Tamam oğlum, üstümden çıkın lan. İnsanla karşılaşacağız. Selamun aleyküm. Aa, bu kapı o kapı galiba, tamam. Neye geldik lan biz? Bu ne oğlum, her bok kilitli. Aa, burada bir oda daha var. Selamun aleyküm. Bu ne? Göz lan, bana bakıyor. E ne oldu? Niye burayı gösterdi ki bu iş? Niye ışık yanıp sönüyor ki orada? Açıldı mı bari kapı? Aa, açıldı vallahi. Şu kapıya gidelim. Selamun aleyküm. Kral sen kimsin? İmhotep sen misin? İmhotep'in fotoğrafını çektik zaten. Dur sen değil, sen başka bir şeysin. Kral bir anda oynayıp üstüme atlamayacaksın inşallah. Selamun aleyküm. O ne lan? Duvardaki görsellere de bakıyorum da bir şey anlayamıyorum. Kurt adamlar var. Karga var. Biri domalmış. Ya şey yapıyor, tamam, mumyalıyor onu. Ona pandik mi atıyorsun lan? He? Bu ne? Need something. Aa, şundan bulacağız. Şundan bulacağız. Buraya mı yerleştireceğiz? Tamam. Alet edevat bulmakta üstüme yoktur bu arada. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Ateş yanıyor. Geldim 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 geldim. Bir şey geçti sandım Allah. Ananı sikim, biri geliyor. Ben de çaresizce gittim köşeye saklanıyorum amına koyayım. Biz buradan gelmedik mi oğlum? Nasıl buradan ses geliyor? Ha, buradan geldik. Arkamızdan biri mi takip ediyor bizi, anlamadım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben de sizdenim. Aha buldum. Çekmek ist- Abi kaç. Abi kaç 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 kaç. Eli gördünüz mü eli? Allah'ıma kitabıma bana bir tokat atsa yemin ediyorum Allah'ıma kavuşurum. Nereye takıyorduk biz bunu? Al kardeşim. Gelmiyor değil mi o? Ananı satayım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Merhaba. Gene mezar ya. Yemin ediyorum mezar mezar. Ne oldu şimdi ben anlamadım yani. Artık çok da korkunç gelmiyor. Alet edevat aldık. Bunu bir yere yerleştireceğiz. Bunu nereye yerleştireceğiz lan? Ben bunu yerleştirme yeri görmedim ki. Buralarda bir yere değil galiba. O neydi lan? Nasıl bir şeydi lan o? Nereye gitti o? Oha. Şuraya mı gideceğiz? Onu sağ tarafa yaptık. Aa tam diyecektim. Bunu da belki de sol tarafa yapacağız diye. Aa baga soktum lan, elimde bir tane daha oldu. Selamun aleyküm İmhotep. E tamam. E buraya boşa mı girdik biz şimdi? Aa geldim bak, bu mezarın yanına sol tıkladım. Aa ne bu? Uzay. Uzaylı. U F O. U F O ne alaka? Ha Mısırlılar U F O tapıyor mu bunlara? Ben anlamadım. Ne yaptılar? Göz, U F O. Işın mışın atıyor. Tamam, okey. Burada ne var kardeşim? Ee, tamam. Translation. Tamam kanka aynen. Queen. Metro. Tamam. Tamam. <gasps> Ananı satayım. Kanka sen nasıl bir şeysin ya moruk? Ya gel kapışalım. Gel öldür. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Gereksiz tatava ya. Burası neydi lan? Ben hala bunu nereye yerleştireceğimi bulamadım bu arada. En azından ilerledik ama bölüm olarak ilerledik. Üst seviyeye geçtik.
Yine de iyi ilerledik.
Ama yine de iyi ilerledim. Gençler bir şurada bir giriş buldum. Kapı içeri girdim. Aha da girdik galiba. Burada bir yerde yerleştireceğiz herhalde buna. Yo, gene aynı yere çıktım. Ha bu kapı açıldı ama. Bu bana doğru yaklaşıyor herhalde ha. Dur gideceğim, korkmuyorum bu sefer ama. Gel lan. Neredesin oğlum? Buradan bir yerden geldi ayak sesleri. Açıl lan. Aa basabildim.
Aklım çıktı.
Ben sana ne diyeyim? Ben sana ne diyeyim? Öldüm mü lan? Öldüm mü lan? Ulan oğlum öldüm mü? Aa tiplere bak. Fotoğraf. Aa hala fotoğraf çekebiliyorum lan, ölmedim herhalde. Ölü adama niye fotoğraf makinesi versinler? Çekebiliyor muyum lan size? Anubis. Anubis bu arada arkadaşlar Mısır mitolojisinde yer altında ölüleri o hani bir diyar var, oraya götürmeye yarayan bir arkadaşımız. Ölüler diyarı, karanlıklar diyarı falan, prensi menajer falan. Ben bunu niye size söylüyorum bilmiyorum da öyle işte. Ölmüşüz arkadaşlar galiba, hayırlı uğurlu olsun. Ama fotoğraf makinesiyle öldüm. Elimde de bu hala kaldı. Tuhaf. Denize düştüm lan. Save attı. Game save. Oyun save attı. Evet. E ne oldu? Ölmedim mi ben? Fener. Aa fener fener fener. Bizim bir ara fener vardı lan harbiden. Alalım onu. Ver lan fenerimi. Hı. Ne oldu? Ben burayı biliyorum. E. Sometimes Dream mi? Oğlum rüya mı gördük biz? Ha burada karanlık bir şeyler oldu bu. Tamam rüya görmüş. Bayılmışız lan biz. Biz bayılmışız ya lan. Açıl kardeşim. Ne diyor? I know something is... Tamam kanka. Sanki çok anlıyorum onu. Sese bak ya. Midem bulanıyor ya. Al çektim. Bu ne oğlum, örümcek mi lan bu? Karadul gibi, tövbe tövbe. Tamam kanka, girebilir miyim oraya? Giremiyor muyum oradan? Biz de her bokun fotoğrafını çektik kanka. Biz çıkalım gidelim artık. Bizim burada ne işimiz var ya? Açıl kanka. Aha. Tamam. Anladım anladım anladım. Ben bunu galiba tutacağım. Nasıl basılı tutuyorum? Ha. Lan. Ha, anladım bak. Ben bu işte iyiyim yemin ediyorum. Tabii şunu çözmem yarım saatimi aldı. Tamam buraya girdik. E, bir şey var mı burada? Şunu da fotoğrafını çekeyim. Aa bir dakika. Ne diyor? The Queen's kadın diyor. Kraliçe diyor. Bir onu anladım zaten. Abi senin içinden geçmişler galiba bunlar ya. Arkama dönmeye korkuyorum her seferinde artık. E biz bunu okumaya mı geldik sadece? Tamam. Bu Henry abimizin içinden geçmiş arkadaşlar. Bu da bize not bırakmış. Bak buraya geldiysen şöyle bak bak şuraya geldiysen.
Ağzına sokayım. O nasıl bir ağız? Nerede? Gel gel. Kese kağıdı belki işe yarar ama bir şey söyleyeyim. <laughs> Nereye geldik lan? Selamun aleyküm abi. Bunu da kırabiliyor muyuz? Taş maş var mı? Hala bağırıyor mu? Bir kere bağırdı, yemin ediyorum yankılanıyor. Bu ne lan? Podyuma mı geldik kanka? Bura nere ama? Yemin ediyorum şeyde gibiyiz. Neydi o? Labirentte gibiyiz. Ne bu? Mezar mı gene? Her yer mezar dolu zaten. Bundan bu ne? Çıkabiliyoruz mu? Başım döndü lan. Son çıkış galiba. Buradan yok. Tamam. Aniden bir şey çıkacak diye karşıma korkuyorum bu arada. Aha. Ulan ne not okuduk be. Translation tamam, hidrolik tamam. Aha, tamam tamam tamam. Tamam. Aynen flow tamam tamam kanka. Aynen. Hiç bir şey anlamadım bu arada. Şuradan gidelim. Bura. Lan bura değil. Manyak gerizekalı. Öyle hareketler yapılır mı ya? Salak. Ödüm bokuma girdi ya. Neredeyim? Gene mi not ya? Allah'ını seviyorsan. Aa şey bu şey şey şey. E, map'i oyunun başında böyle bir tane solda bir tane de sağda vardı. Sağ boş yer vardı. Hatta ben demiştim size bunu buraya koymamız lazım diye, hatırlıyorsunuz mu? Bundan aynısından lazım veya farklı bir şey lazım demiştim. Aa bu o. Bu o bu o. Hatırlarım. Nerede görsem hatırlarım. Bunu aldık ya bak, kesin bir bokluk çıkacak bu arada bak. Bir yerden böyle bir ani bir şey çıkacak. Kork- korkunç bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Kork kork. Ne yapıyorsunuz lan salaklar? Her yerdesiniz ama. Nereye burası? Sağdan mı gitsin? Sağ mı? Ne oluyor oğlum? Sanki eğilince görmeyecekler beni gerçi ama. Bura çıkış galiba. Ablanın da bir sesi var, yemin ediyorum var ya, iğrenç ya. Vallahi iğrenç ya. Bunlar ne oğlum, çocuk mezarı mı ya? Abla bu kral sana nasıl baktı ben bilmiyorum ya. Vallahi bak ya. Oğlum nereye gitsem aynı yer ya. Ben anlamadım ki. Buradan gelmedik mi zaten? Sağ sol yapmıştık galiba oradan. Aha kral fotoğrafını çekebilir miyim? Senin tipine sokayım. Kral nasıl sana baktı bilmiyorum yani. Bu ne? Agent tamam. Bunu alabiliyor muyuz? Alalım alalım alalım, satarız. Satarız satarız satarız. Neymiş? Tamam. Bunu da çekek bari. Çekemiyor muyuz?
Yemin ediyorum bir şey var sandım da yokmuş. Buradan sağ yapak. Buradan da sağ yapak. Yok. Buradan sol yapak. Sol mu sağ mı? Buradan gidelim. Buradan da gidiş yok. Bir, bir oyun niye bu kadar şey yaparsınız, bulmaca yaparsınız anlamış değilim ya. Güzel, sağdan gidelim. Soldan gittiğimizde öbür tarafı bulmuştuk. Işık gitti geldi. Işık gidip geliyor, bir şeyler olacak. Nor bu hayra alamet değil bu arada. Buradan mı gidelim? Dur bekle, geleceğim oraya. Ne oldu lan? Oğlum. Lan e, ben buradan geldiysem buraya nasıl girdim? Ha, buradan girdim, tamam. <laughs> Bir beynim döndü. O ne lan? Ne yapıyorsun lan? Abla ölü müsün? Ölüymüş. Ben de korkusuz nasıl devam ettiysem ki bu ne lan bu ne lan deyip. Bu ne? Sigara mı lan bu?
Alıştın artık oynaya oynaya.
Ya alıştım ya, ne korkacağım ya bunlardan. Hayırdır abi. Ya ben anlamış değilim. Bunlar bana oyun mu oynuyor ya? Kardeşim ver şunu ya. Nereye gittin lan? Of, kalbim çok hızlandı. Çok kötü oldu. Dur lan, o oyundaki adamın kalbi ısıymış, pardon. Evet, devam. Kardeş, kardeşim.
Tam bunu dememin üstüne de.
<laughs> Var, tam denk geldi bu arada. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Açın bir kapıyı artık, bir şeyler açtırtmayın ya. Ya kırıyoruz ya ediyoruz ya anahtar buluyoruz kardeşim ya. Nerede bizim aldığımız o bir tane yuvarlak şey vardı. Ö- öldük mü biz? O gitti mi bu arada? Yoksa envanterde falan mı şu an? Neyse, bizi buraya aldıysa bir bildiği vardır. Bu ne lan? Atlayacak mıyız oraya? Atlıyoruz vallahi. Kardeşim C S bir altıda bunny mi yapıyoruz? Ben anlamadım ki. Hop. E. E ne oldu? Ne oldu ki? <laughs> Basitti. Oyunları ne? Aynı tamam. Çek kardeşim fotoğrafını. Var mı burada bir şeyler yerde merde? Bu ne? Bu ne? Tamam. Kalk, kıracağız mı gene ama? Ver. Kardeşim. Çık. Tamam. Selamun aleyküm. Ya bu niye var ya? Ben bunu hala anlamış değilim. Biraz Mısır mitolojisini de az çok biliyorum. Tuhaf. Selamun aleyküm. Ne diyor? I stand of days son günleri for sixteen years for the did ölmüş galiba. Tamam, anladık. Dead meat yazıyor. Öldü galiba ama. Allah, dur, fotoğrafını çekebiliyoruz mu burada bir şeyin? Çekemiyoruz, tamam. Fotoğrafı da her zaman deniyorum. Aa. Buraya, buradan geçtik mi lan biz? Game save altına göre geçmedik. Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum? Squid Game gibi. Yılan. Kadın, kılıç. Yılan. Yılan. Göz, göz, göz. Göz. Ne oldu? Lan zebanilere yakalandık. Karılara, kocalara yakalandık. Ölmedik. Şimdi mi öldük? Continue abi. Oyunu baştan başlamayacak değil mi? Sevaldı gerçi. Heh. Ne diyor? Yılan. üç tane göz. Yılan. bir. iki, üç. iki tane haç. Haç. Oğlum haça gittim bu arada. Vallahi haça gittim ya. Ölü sesine bak ya. Mide bulandırıcı bir ses yapmışlar yemin ediyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Oyun sardı ya. Neydi bizimki? Yılan. Göz, göz, göz. Ha şey var. Bitki var, bitki. Bitki nerede? Bu bitki galiba. Bitki mi? Neyse artık. Haç. Haç. Dört tane aslan. Bir, iki, üç, dört. Sonra ne? İki tane bitki mi ne şeyse sonra yılan. Bitki. İki tane bitki. Bir, iki, yılan. Aa bitti. Kardeşim. İyiyiz. İyiyiz. İyiyim. Mezarları açmışlar artık. Ya bizim burada ne işimiz var ya? Fotoğrafçısın ya. Senin burada ne iş? Arkamı dönmeyeceğim aslında, merak etmeyin. Alttan alttan döneceğim bu sefer artık oğlum. Tecrü... Abi için, içeride misin abi? Açabiliyoruz mu bunu? Bakayım bir içine, merak ettim ya. <laughs> Neresi açıldı? Bu arada şura mı açıldı? Şura mı açıldı? Bura nere? Ananı da. Oğlum manyak mısınız siz? Adam, adamlar iyi yapmış oyunu, Allah çarpsın bu arada. Vallahi beğendim. Beğendim. Seslendirmeler biraz kötü. Bu ne? Aslan, piramit, piramit. Şunlar ne? Tamam heykeller falan fistan, tamam. Selamlar. Kaç metresiniz ama? Bu ne? Bu bizim adam mı lan yoksa? Dur bir dakika, not var. Not var. Ne diyor? Ashdod steals the world of of threats to help you. Bizimki ölmüş galiba. Yok ölmüyor. Aa ne diyor? İşte gelecekler buraya, geldiler. Tutuyorum tutuyorum. Neyi tutuyorsun kardeşim? Oha! Bak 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 bak. Bak ben ben zaten var ya bir şey söyleyeyim mi? Piramitleri insanlar nasıl yapsın? O kadar taşları o kadar düzenli, bu kadar mükemmel bir şekilde nasıl yapsınlar? İçeriği bu kadar güzel, sistematik nasıl ayarlasınlar ya? Bence de uzaylılar yaptı. Uzaylılar yaptı bu arada. Neresi yıkıldı? Ne oluyor lan?
Oğlum vallahi açılmış lan bu arada. Ses buradan geliyor lan sanki. Yo. Bura mı kırılmış? Ha, bura kırılmış. Kardeşim bağırmayın milletin içinde. Oğlum nereden geliyor ses anlamadım. Ne oluyor anasını satayım? Girmez olaydım buraya. Yanlış mı girdik ama? Buradan mı geldik lan biz? Yo. Köpek amına koyayım. Ananı satayım. Ah! Fotoğraf da çekemiyorum ama. Tipe bak tipe. <laughs> Gelin lan. Gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ah! Küçük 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 küçük. Allahsız kitapsızlar ya. Ağla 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 ağla. Benimkini alırsın. Çekebiliyor musun fotoğraf? Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum lan çıkış yok ki. Düştüm mü ben? E gelir atlarlar aşağıya mı? Neredeler? Korktum lan. Bakarlar sandım ha. Jeneratör. Başa geldik. Oyunun başına geldik. Oyunun başına geldik. Oyunun başına geldik. Aha kap. Ben oğlum bunun kafaları dönük değil miydi lan? Aa bir dakika bir dakika şeyi aldık biz. O bir tane şey vardı yuvarlak. Yuvarlak o şeyi aldık biz. Evet onu onu takacağız. Evet bak demiştim ama bak bu o diye. Aa çıkış lan. Layout. Çıkış çıkış çıkışı bulduk. Ben oradan çıkamayacağım bu arada. Kesin bir şey alacak beni bak ben biliyorum. Vallahi biliyorum. Görürsünüz çıkamayacağız.
Bir şey olacak. Bu ne oğlum? Kapandı mı kapı arkadan? Oy, oy, ekrana bak, manzaraya bak. UFO'lar. Al, kanıtladın mı kanka? Kanıtladın mı trajedini? Vallahi arkadaşlar. Vallahi dört dolara değdi. Güzel bir oyundu. Umarım sizler de eğlenceli, güzel ve zevkli dakikalar geçirmişsinizdir. Geçirdiyseniz ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi, güzel de bir yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.